Selamlar güzel yurdumun itibarı arttıkça çenesi yorulan değerli sağlık severleri. Bugün neredeyiz? Yurt dışına gönderdiği doktorlarla Avrupa'yı kıskançlığından beşe bölen doktor ihracat fuarını geziyoruz. Merak edenler olacaktır. Tabii ki bu tesisler hastane olarak da henüz dayak yememiş butik şirin kadrolarla hizmetine devam ediyor arkadaşlar. Ülke genelindeki tesisler biz afiyet teorisiyle korunuyor. Allah'ım ne olur bugün bir sıkıntı çıkmasın diye her gün dualar ediliyor. Bulunduğumuz tesis şu anda güvenli, dualar etkisini göstermiş olmalı. Hatta artık o kadar güvenli hale geldiler ki bir doktorun dayak yediğini görebilmek için ortalama bir ay önceden randevu almanız gerekiyor. Tesislere çok fazla ilgi var. Ama tabii ki vatandaşın sağduyusu sayesinde acil girişleri bu kapsamın şimdilik dışında tutuluyor. İnsan olmadığınızı ispatlamak için acil bölümünden giriş yapmanız durumunda görevli en az bir doktora denk gelebiliyorsunuz. Hizmete bak, Avrupa kıskançlığından kendini parçalamasın da ne yapsın? Küçük bir püf nokta arkadaşlar, doktorlara sığır gibi davranmazsanız işlerini daha hızlı ve daha iyi yapabiliyorlar ve size rağmen sizi iyileştirebiliyorlar. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bu şiddet o şiddet değil, yapışmayın hemen. Tesis içerisinde çok fazla alan ve oda mevcut. Bu alanda farklı kültürleri öğrenebilir, Orta Doğu gezi planlarınız için çok sıcak ilişkiler geliştirebilirsiniz. Yeni eklendi bu hizmet. Eskiden hastanelerde Arapça öğrenme imkanımız yoktu. Yalnızca Türkçe konuşulabiliyordu. Eskileri çok iyi bilen insanların anlattığına göre önceden sadece belirli bir zümreye ait insanlar doktor olabiliyormuş. Öyle okulu bitirip elini kolunu sallayarak ben geldim diye doktor olunamıyormuş. Alkol kullanma zorunluluğu vardı diyorlar. Hatta keyif yapan o eski doktorlar diğer vatandaşları tedavi etmedikleri için nüfus o kadar azalmıştı ki Orta Doğu'dan insan getirmek zorunda kaldık. Son dönemlerde yapılan yeniliklerle doktorlara yoksulluk sınırının altında maaş ödeniyor ve bu sayede alkol, sigara alamadıkları için sağlıkları kontrol altında tutulmuş oluyor. Devlet nazarında seni seviyorum demenin karşılığı da bu olsa gerek. Ama merak etmeyin, yine doktor bulamıyoruz. Çünkü doktor ihracat timi yakaladığını dövüyor. Doktorlar fiziksel formu bozulmasın diye bu odalarda muhafaza ediliyor. Doktor ihracat timi geldiğinde gözüne kestirdiği görevli doktoru tedavi kisvesi altında yeşil alana kadar götürüyor. Yeşil alanda dövmeye başlıyor ve sarı alanda beğenip beğenmediklerine karar veriyorlar. Beğenilen dayak orada sonlanıyor. Beğenmeyip tekrar dövenler oluyor. Böylece koridorlara taşabiliyor. Kırmızı alana sıçrarsa etraftakiler dur yapma be yeter ya falan diye uyarıyorlar. Hatta sonrasında sosyal medyada çok ağır hakaretlerle, küfürlerle falan bu insanlar gücendiriliyorlar. Yaptıklarından utanmaları sağlanıyor. Dövülen doktorlar yurt dışına gönderilene kadar kontrol altında tutuluyor. Koma ve mahkeme sürecinde avcarlanarak tekrar zarar görmeleri engelleniyor.
Eskiden imkan yoktu. Kızaklarla, katırlarla 10 günlük yoldan 3 günlük sıradan sonra doktora ulaşabiliyorduk. Şimdi şehir büyüklüğünde hastanelerimiz var maşallah. Kaderimizde varsa randevu da alabiliyoruz. Ama şimdiki doktorlar kavga etmeyi bir türlü öğrenemediği için yine biz mağdur oluyoruz. Lütfen artık savunma sporlarını öğrenin, yoksa Sağlık Bakanlığı adım atmak zorunda kalacak. Çok şükür ülke olarak maneviyatımız yüksek olduğu için dualarla tedavi olabiliyoruz. Diğer ülkeler henüz bizim kadar gelişemediği için doktora ihtiyaç duyabiliyorlar ve bizden yardım talep ediyorlar. Atamın da anlatmak istediği gibi sadece beni değil bütün dünyayı Türk doktorlarına emanet ediniz. Biz de kalınca dayanamayıp dövüyorlar. Bu gurur hepimizin.